Ekmeğimizi AKP ve TÜİK değil, mücadelemiz belirleyecek. Ülkedeki ekonomik krizi, açlığı, yoksulluğu ve enflasyonu yok sayan AKP iktidarına sesleniyoruz. 2021 yılı ekonomik krizinin doruğa ulaştığı ve yıkıcı etkilerinin en ciddi şekilde hissedildiği yıl olarak geride kalmıştır. İşçi, memur ve emeklilerin yıllık zam oranları büyük ölçüde çarpıtılan rakamlara göre belirlenmiştir. Kamu emekçilerine Ağustos ayında imzalanan toplu sözleşme ile 2022 yılı için %5 artı 7 zam verilmişti. Ancak bu komik ve yüzdelik kölelik oranlarını kabul etmedik ve her fırsatta, her platformda dile getirdik. Temel tüketim ürünlerine peş peşe gelen zamlarla halkın satın alma gücü daha önce hiç olmadığı kadar düşmüştür. Döviz kurundaki ani artışlar Türk lirasını pula çevirmiş, vatandaşın gelirini hızla eritmiştir.
Saraya değil, memura bütçe.
Saraya değil, memura bütçe. Saraya değil, memura bütçe.
Birleşik Kamu İş Ar-Ge Birimi KamuAR halkın enflasyonunu araştırmasında Aralık ayında %22, yıllık ise %78,4 oranında artış olduğunu belirlemiştir. Konfederasyonumuza göre ilk 6 ayda %51,8 artı %5 toplu sözleşme oranı ile birlikte toplamda %56,8 oranında zam yapılması gerekmektedir. Ancak TÜİK açıkladığı rakama göre enflasyon Aralık 2021'de %13,58 artarken yıllık bazda ise %36,8 olmuştur. Hükümet gerçekçi enflasyonu değil, manipülasyonlu rakamları baz almıştır. Rakamlarla oynadıkları yetmemiş gibi gövde gösterisi şeklinde sunulan %2,5'luk ek zam utanç kaynağıdır. Ekonomik kriz, artan hayat pahalılığı ve yüksek enflasyon kamu emekçilerini ciddi şekilde etkilemiştir. BOTAŞ doğalgaz için mesken tarifesine %25, sanayi tarifesine %50, elektrik üretim amaçlı santrallere %15 zam yapmıştır. Vergi ve harçlar birçok üründe %36'nın üstünde zam yapılmıştır. 2021'in son ayında başlayan ve yılın ilk günü zirve noktasına çıkan zamlar Türkiye'de enflasyonun kronik hale geldiğini göstermektedir. Memur ve memur emeklisine sözde %30,5 oranında zam yapılmıştır. SGK ve Bağkur emeklisine %25,48 zam yapılmıştır. Ancak memurlar, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri SGK ve Bağkur emeklisine gelen sözde zamları hükümet yaptığı zamlarla geri almıştır.
Kamu emekçilerinin ve emeklilerin 2022 Ocak maaşı daha cebe girmeden erimiştir.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
AKP iktidarının yaptığı zamlar nedeniyle emekçiler temel besin maddelerini dahi karşılayamaz duruma getirilmiştir. Buğday ülkesinde ekmek lüks olmuş, emekçiler halk ekmek kuyruklarına girmek zorunda kalmıştır. Bebek mamalarına zincir vurulmuş, şeker ve yağ satışlarına sınırlama getirilmiştir. Hükümet enflasyon ile değil, enflasyon sepetiyle mücadele ederek enflasyon rakamlarını olduğundan farklı çıkarmaktadır. Resmi olarak açıklanan enflasyon ile emekçilerin enflasyonu arasında çok ciddi bir uçurum vardır. Ülkemizin yaşadığı derin ekonomik kriz sonucunda ortaya çıkan aşırı zamlar, pahalılık, döviz kurlarındaki artış ve yoksulluk emekçilerin artık tükenmesine neden olmuştur. Sözde toplu sözleşme görüşmelerinde kamu çalışanlarına reva görülen 2 yıllık zamlar Ocak ayı bitmeden çoktan erimiştir.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
İktidar ve yandaş konfederasyonların ortaklığı ile imzalanan TİS, gelecek uzun yıllar boyunca kamu emekçilerinin nezdinde satış sözleşmesi olarak kalacaktır. Kamu emekçilerini enflasyona karşı ezdirenler göstermelik zamlarla sonuç alamayacaktır. Esas mesele biz kamu emekçilerine dayatılan bu sefalet ücretidir. Özelleştirmeleri savunanlar ve babalar gibi satarım diyenler elbette hesap verecektir. Elektrik, doğalgaz, köprü, hastane, otoyollar kamulaştırılsın. Zamlar geri alınsın. Toplu sözleşme masası yeniden kurulsun. Emekçiler için vergi dilimi %10'a sabitlensin.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak kamu emekçilerini ve yurttaşları açlığa, sefalete mahkum eden enflasyon oranlarını ve zamları kabul etmiyoruz. Ayrıca AKP iktidarı tarafından emekçilere vaat edilen 3600 ek gösterge, refah payı, enflasyon farkı, EYT yasası gibi birçok vaat gerçekleşmemiş ve balon olarak kalmıştır. Bugün AKP iktidarının bu balonlarını burada patlatıyoruz.
Katılım sağlayan bütün bileşenlerimize teşekkür